Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine de meta kalın Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Hava kapalı buz Akalım Yes Arabaya bindim Yürü bakalım Kırk Tabi radyomuzda yine deme takalım Zıpe Bir kez olsun bizi çalmatın atamam adamım No Baba çal bizi Çal, çal. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik Dije kardeş seçip al Biraz bal Tarçın zencefil Ya da zerdeçal Hızlı gecelerde Lakabımız kara gergedan Ara verme lan Şarkılara sen devam Ceryan yine gittik bro Güzel bahçe çeker Ya yeah, tamam geldi yazdım an ve an Bizi zenci diye çalmadılar Radyolarda lan Ben susmam devam Herkes kan revan Görse beni helal derdin en son mendela ve şeker gibi çikolata marmelat bir lokmadan bozman seni hadi al ye bak hava kapalı bur ama Yes Arabaya bindim yürü bakalım Tabii, da Tabi radyomuzda yine deme takalım Spet Bir kez olsun bizi çalmadın adamım No Akılda kalır Yes mavvalı. Bu gecede hızlı takılma calı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım Ses. Derin olsun boğulmam açıl adamım Yüz Konuşulur hepileri geri. geri kelimeni sana geri verir. Pero, benim eli baba gibi serin. Kanım bu gece de bana geri verir. Canım, çıkın bana geri verin. Bugün hava <laughs> serin dedim, dedim de bende geç açı şöminin. Oh, sıcak oldu dedi <laughs> gibi ne? Tuhar, spot da açar emin eski kim okul dedi adım Mihriban. Mihriban, seviyorum yeni de Selim Minibar. Minibar, Türkçe rapte yeni nesil biri var. Gırt gırt, büyük olsun seviyorum minimal. Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar. Hünibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Bir çalacağız koku eselesi iltifat Dedi kaydet beni sms'e gir bir bak Dedim bak can pas o bana sar can Kardeşime dedim kurtar beni ber can Geldi aldı beni arka fonda derman Karaya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı Kus. Ama akalım yes. Arabaya bindim Yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Sefer. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Bu Akılda kalır yes. Tipim havalı Ateş. Bu gece de hızlı Takılmacalı okay. Okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin, Derin olsun boğulmam 吃了的猛鱼。